Kim kazanıyor? Hangi maça? Hangi maça? YouTube'da buluşalım hangi maça? Hangi maça? Hangi maça? YouTube'da buluşalım hangi maça? Hangi maça? Hangi maça?
Yasal uyarı. Türkiye'de spor bahisleri veya şans oyunları oynatma yetkisi Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nındır. 7258 sayılı kanun gereği yasa dışı bahis suçtur. Hangi Maça platformu kurulduğu günden beri yayıncılarımız gerek YouTube yayınlarında gerekse üyelik platformunda sadece Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın resmi oyunu olan iddaa bülteni üzerinde yer alan maçları ve yine bu bültendeki marketler üzerindeki seçimleri yorumlar. Yayıncılarımızın hiçbiri yasa dışı bahise yönlendirme yapmaz. Yurt dışında yaşıyor olsanız dahi yayıncılarımıza sadece iddaa marketi üzerinde olan maçlar ile ilgili fikir sorabilirsiniz. Israrla bülten dışında yer alan maçları soranlar uyarılacaktır. Platformumuzun kuralları gereğince izlemekte olduğunuz bu yayında yasa dışı bahis sitesi ismi yazanlar kanaldan kalıcı olarak yasaklanır. Saygılarımızla Hangi Maça Yönetim Ekibi.
Efendim selamlar, sevgiler herkese. 11 Şubat Salı, efsane bir kar yağışı var. Genco abi burada. Sizin orada var mı?
Burada yer yer ama sizin orası yıkılıyormuş gerçekten.
Yani inanılmaz. Hani herhalde bir yarım metre, bir metre ulaşmış olabilir. Bayağı bir kar yağışı var. Sabah da çok zor geldim. Bakalım nasıl, yani bazı yerlerde okullar burada tatil edildi. Yani okullar kendi adına tatil etti. Nasıl yaptı bilmiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından diyor ama.
Evet, Esenyurt, Beylikdüzü, Sultangazi, Beykoz Avcılar ve Arnavutköy'de okullar tatil edilmiş.
İnanılmaz gerçekten. Tabii akşam trafiği de bayağı bir etkilenecek bunlar. Nasılsın Genco abi?
İyiyim, teşekkürler abi sen.
Arka plandan bir televizyon sesi geliyor. Şey yapmaz değil mi? Telif yemeyiz. Bir şey yok.
Yok yok.
Tamam, <laughs> tamam. Evet, Şampiyonlar Ligi bülteni var. Bugün yayını açık halde bıraktım. Rafet bizlerle birlikte selamlar demiş. Sakarya'dan selamlar demiş. Selamlar olsun. Rahmi neredesin demiş. Hep buradayım. Emeğinize sağlık. Beleşlere açık yayın demiş. Bugün açtık, bugün açtık. Evet, kar yağışı Rafet Bey. İnanılmaz bir kar yağışı var Beylikdüzü'nde. Bu taraf böyle yıkılıyor gerçekten. Haber sitelerinde de görürsünüz yani İstanbul'un yarısı da kar var, yarısında bir şey yok diye. Bak Kağıthane'de güneş varmış mesela. Yukarılara yağıyor demiş. Aynen öyle. Evet, Şampiyonlar Ligi bültenimiz var. Bugün bültenden de Genç abinin seçtiği iki maç var. Efendim bugün Efe abi yok. Fırat abi de kızının rahatsızlığı dolayısıyla şu anda hastanede ve bir uyarıda bulundu. Ben de bu uyarıyı sizlere paylaşayım. Gerçekten dolu doluymuş hastane. Bayağı bir acil servis yoğun durumda. O yüzden lütfen biraz daha dikkat edelim.
Için bağlayamıyor. Konu o değil. Yok, bağlayamıyor.
Sağlığımıza hem sevdiklerimize hem kendimize dikkat edelim diye önden bir bilgi vermiş olayım.
Değil.
Başlayalım abi maçlara.
Başlayalım. Fırat'a da geçmiş olsun dileyelim.
Geçmiş olsun Fırat abiye de. Hemen şöyle ekranımı da şöyle yaptım. Heh, bak mis gibi oldu şimdi. Lisbon, Dortmund ve söz Genco Boran'da, dinleyelim bakalım.
Valla bu iki takım da teknik direktör değişikliği yaptı biliyorsun. Lizbon'da da bir değişiklik oldu. Dortmund'da da bir değişiklik oldu. Dortmund'da daha yeni Kovac geldi. Fakat yine de buna rağmen ilk maçını kazanamadılar Stuttgart karşısında. Yani tabii Şampiyonlar Ligi'nde artık eleme usulüne geçildi. Şimdi bu iki takım da risk almaktansa gol yememeyi, birbirini tartmayı tercih edecektir diye düşünüyorum. Çünkü özgüven eksikliğiyle çıkacaklarını tahmin ediyorum bu karşılaşmaya. O yüzden ben bu maçta beraberliğin ilk yarıdan bozulmamasını bekliyorum. 2.16'dan ilk yarı 0 öneriyorum.
2.16 oranı var. Tabii tahtalar daha henüz hazır değil ama ben merak ettim bir en azından bilgisayar skoruna bir bakayım. Ne demiş? 1-2 demiş bilgisayar. Büyük abi Zlatna henüz hazır değil. Maçlara herhangi bir hava muhalefeti gözükmüyor. Değerli Hangi Maçı izleyicileri, bunu da belirtmiş olayım. Hemen Genç abinin bir diğer maçı var. Juventus PSV Eindhoven. İtalya takımı Juventus. Inter olsaydı biraz itiraz edecektim ama söz sende abi, dinleyelim bakalım. 1.77 hak ediyor mu Juventus?
Hak ediyor mu derken daha mı yüksek olmalıydı yoksa iyi bir oran mı demek istiyorsun?
Yani işte şimdi PSV hafta sonu 0-0 berabere kaldı. O maçla ilgili de bayağı bir skandal dolaşıyor Avrupa haber sitelerinde. Dün Marka'da gördüm. PSV maçıyla ilgili soruşturma açılma ihtimali varmış. O maçla ilgili biraz şaibeler var. Lig maçından bahsediyorum bu arada. Juventus'un 1.77'lik oranı bilmiyorum. Biraz şey geldi bana. Biraz daha yüksek olması lazım mıydı gibi diye düşündüm. Sen ne dersin? Dinleyeyim bakalım seni.
Valla Juventus'ta evet çok inişli çıkışlı bir grafik sergilendi fakat son iki maçını kazanarak en azından biraz toparlandığını sinyallerini bana verdi. Bir de şimdi Şampiyonlar Ligi eleme usulü olduğu zaman Rami artık yani burası Juventus'un kulvarı. Yani burada tecrübenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de evinde oynuyorlar. O yüzden ben Juventus'a güvenmeyi tercih ettim. 1.77 de bana iyi bir oran gibi geldi.
3-1 demiş bilgisayar, skorunu aktarmış olayım. 7 derece müsabaka saati beklenen hava 7 derece olacakmış ve hafif de bir yağış geçişi olacakmış maç saatinde değerli izleyiciler. Abi tabii günün maçı aslında seçimlerimiz yok ama sormak istiyorum sana. Hangi maçı soracağımı biliyorsun. Paris Brest maçını sormayacağım tabii ki. Manchester City Real Madrid maçını soracağım. Premier Lig yorumcususun. Ben de La Liga yorumcusu diyeyim hadi kendime. La Ligacı olarak çakışıyoruz. Ne dersin? Yani City gerçekten bu sezon özellikle son 9-10 maç böyle bir enteresan skorlar almaya başladı. Hatta hatırlarsın geçtiğimiz senelerde, geçtiğimiz sene ve ondan önceki sene City'nin maçı olduğu gün Avrupa bahis borsası çıldırırdı. Milyar eurolar havalarda uçurdu. 3 milyar euro, 5 milyar euro, 10 milyar euro ki Avrupa UEFA maçlarında da Şampiyonlar Ligi maçlarında da bu rakamları daha da katlı halini gördük. 33 milyar euroyu gördüğümüz zaman vardı City galibiyetine yatırılan parada. Real Madrid hafta sonu ben beraberliği bildim. Gollü beraberlik. Ne dersin City Real Madrid maçına?
Ben bu maça ne önerdim biliyor musun?
Evet, dinliyorum.
Birden bir önerdim.
Birden bir.
Vallahi birden bir önerdim.
Peki birden Heh, neden?
Sebebine gelince, sebebine gelince şimdi Alaba yok.
Neden? Evet.
Militao yok. Ondan sonra Carvajal yok. 2 hafta önce bunlara Rudiger eklendi. Ve geçen hafta da Atletico Madrid maçında sakatlanan Vazquez eklendi. Yani bu takımın şu anda bugün oynanacak maçta City gibi bir takım karşısında savunma dörtlüsünde iki tane orta saha oyuncusu oynayacak. Bekte Valverde, göbekte de Tchouaméni oynayacak. Bu ikisi orta saha oyuncusu. Şimdi böyle bir eksikler, yani savunmada bu kadar kritik bir yerde böylesine kritik eksikler varken rakip de deplasmanda City iken yani artık City bundan faydalanamazsa bence hiçbir şeyden faydalanmasın diyorum Rahmi. Bilmiyorum sen ne dersin La Ligacı olarak savunmandaki bu eksiklerden dolayı.
Abi haklısın. Zaten Madrid'in bu seneki en büyük eksiklerinden biri herkes ileri hat zannediyor. Gol tarafında problem var zannediyor ama bence savunmada ciddi anlamda bir sıkıntı var. Kaldı ki orta saha daha yani önceki senelerde Real Madrid'i hep nasıl bilirdik? İşte orta saha o kadar kuvvetliydi ki gerçekten savunmaya çok fazla bir görev kalmıyordu. İleride de Benzema çatır çatır gelen fırsatları değerlendiriyordu. Ben iki takımın da gol atarı tabii ki oran vermiyor. Bir beraberlik kokluyorum ya Genco abi ben. Bilmiyorum yani tabii eleme usulü maçta böyle bir tercih vermek çok kolay değil ama yine bir beraberlik böyle bir gözüme çarpıyor. Birden bir çok uzak geldi bana, bilmiyorum.
Ya ben işte orana gitmek istedim. Düz City galibiyeti bile 1.90 ama işte birden bir verince 2.80 mi 2.90 mı ne ediyor?
Orana gitmek istedim.
Dediğim gibi yani City'nin bugün çok saldırmasını bekliyorum. Yani savunmada da bu kadar önemli eksik varken iki tane orta saha orijinli oyuncu City karşısında deplasmanda savunmada yer almak durumunda kalınca ben artık bundan faydalanır diye düşündüm City. Böyle bir risk aldım. İlk yarı City, maç sonu City.
İlk yarı City, maç sonu City. Ben de Madrid yenilmez olarak son kararımı vermiş olayım abi. Bakalım ters düştük. Genco abi kılıç çekmeyi hiç sevmem ama kılıç çekmiş gibi oldum. City Real maçını 10 kişiye sorsanız 10 değişik tahmin alırsınız demiş Mehmet Bey. Gerçekten de öyle. Baran Yıldız sana bir soru sormuş.
Doğru, doğru.
Haaland gol atar mı diye. Cevap vermek ister misin böyle bir şeye?
Vallahi Haaland hiç eskisi gibi değil. Yani atarsa tabii ki Haaland atar ama yani ya daha doğrusu atmaya en yakın adaylardan biri ama hani hatırlar abi sezon başında 4-5 kere üst üste Haaland gol atar oynayıp kazanmıştık ama Haaland'da şu anda öyle bir form grafiği yok.
Evet. Kesinlikle öyle. Bilgisayar skorunu aktarmış oldum. 2-2 demiş değerli izleyiciler bilgisayar. Müsabaka saati hava 4 derece olması bekleniyor. Kar inanılmaz bastırdı yine Beylikdüzü'nde. Efe abi bugün yok. Brest Paris Saint-Germain maçı. Bir yorumun olacağını sanmıyorum ama usulen bir sormuş olayım. Bilgisayar skoru 3-0 Paris Saint-Germain Brest'i yener demiş. Müsabaka saati 8, müsabaka saatinde 8 derece olması bekleniyor havanın. En azından bir görüşüm varsa, yoksa da pas geçebiliriz. Yani benim hiçbir görüşüm yok.
Valla bu iki takım 1 Şubat'ta ligde bu sahada karşılaştı. 5-2 Paris kazandı. Ben yine KG var bekliyorum. Brest Paris'e gol atacaktır. Paris de cevap verecektir. Tercihim illa bir tercih yapacaksam KG var olur.
Peki, Hakkı Öztürk'e teşekkür edelim. Her yayında bize güzel zaman geçirtiyorsunuz. Şairin dediği gibi önemli olan hedefe varmak değil, yolculuğun kendisi. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler. Harika olmuş gerçekten. Mesaj böyle bir şey yaptı bana, enerji verdi Genco abi. Hakkı Bey çok çok teşekkürler.
Çok güzel. Çok teşekkürler.
Sait'le bugün saat 22.55'te yayın yapmayı planlıyorduk ama gece 4 gibi o da bana yazdı. Rahatsızlandı Sait. Geceyi hastanede geçirdi. Sabah 7-8 gibi geldi. Uyandığında bir soracağım ona. Durumu iyiyse yapmayı planlayacağız yayını. Peki bitirmeden evvel şöyle benim içimizdeki İrlandalılar kombini adını verdiğim bir kombinim var. Bugün İngiltere alt liglerinde de maçlar var Genco abi. Ben salı günlerini bu yüzden dolayı seviyorum. Şampiyonlar Ligi'nde denk geldiği zaman İngiltere alt liglerinde çok güzel maçlar oluyor. Zadik abi de, sevgili Zadik abiye selam olsun buradan. Onunla yayın yaparken de o Championship'i alırdı. Lig 1, Lig 2, Lig 3'ü bana bırakırdı. Çok güzel böyle tercihler alırdık. Beraber Kombinler yapardık. Buyur ya. Zadik abicim selamlar. <laughs> Sevgili Zadik abiye de selam olsun. Bak vallahi güzelmiş.
Madem selam söyledin, o da sana selam söylüyor.
Çok çok teşekkürler. Beraber yayın yaptığımızda böyle denk gelirdik. Böyle bir kombinim var. Alban City, Slough Town maçı KG var. 3 tane de KG varım var. Institute Welders maçı Kuzey İrlanda'dan bir maç. Ve Chertsey Town Hersham maçı da yine KG var 1.41. Bu üçlünün 3.11 oranı var değerli izleyiciler. İlerleyen saatlerde maçların bir kısmı kaldırılabilir. Şimdiden bunu da söylemiş olayım. Peki, tahtalar hazır değil Ersin Bey. Hazır olsaydı inanın birkaç tane cımbız verirdim. Genç abi, var mı ekleyeceğim bir şey? Aslında bitirdik yani, maçlarımızı da konuştuk. Zaten maç saatinde WhatsApp gruplarında aktif olacağız yoğun bir şekilde. Son bir sözüm varsa alayım.
Ben maç önü kuponumu verdim ama çok büyük bir ihtimalle City Real Madrid maçını izleyeceğim. Canlıdan bir şey görürsem gruplara o maçla ilgili yardımcı olmaya çalışacağım.
Harikasın. Çok çok teşekkürler abi. O zaman yayınımızı tamamlayabiliriz. Zaten bültende az sayıda maç var. Sevgili Sait Özkara tekrar geçmiş olsun. Fırat abi geçmiş olsun. Eğer bir aksilik olmazsa Sait'in sağlık durumu da yerindeyse 22.55'te yayında olabiliriz.
Evet, geçmiş olsun.
Zaten bildirim size gelir. Genç abi emeğine sağlık. Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, bol şanslar. Akşam gruplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.